Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Construction Machines Simulator oynayacağız. Tabi telaffuz edemediğim gibi Türkçesini söylüyorum. İnşaat makineleri simülatörünü oynayacağız. 2016 oyunu. Bugün biraz oynadım ben. Sizlerle şimdi birinci bölümünü oynayacağız. İngilizce olduğu için bölümlerini çekeceğim. Biraz zevkli bayağı. İnşallah beğenirsiniz. Normalde İngilizcem kötü. Scenario bu şeye girmeniz lazım. Ama ben birinci bölümden başlayacağım için, size öğreteceğim için Free Play'den öğreniyorum. Yani geçtiğim bölümleri oynayacağım. <clears throat> Sesim şu an nasıl? İyi herhalde. Neyse ben birinci bölümü açıyorum. Hadi bakalım. Yani bu arada bana eşlik eden kuzenim Tunan. Buyur Tunan, bir şey demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Güzel bir oyun. 2016 yapımı. Adamlar hakkını vermiş bence.
Evet. Ya bayağı biz sabahtan beri buna kilitlendik yani. Ama Tunan beni geçti oyunda. Neyse ilk oyunumuza başladık. Burada doğuyoruz. H ile zaten gösterdiği gibi işte hareket şeylerini gösteriyor. Neler yapacağınızı falan böyle anlatıyor ama İngilizce olduğu için <clears throat> belki yapamayabilirsiniz. Yani görevleri anlamayabilirsiniz. Biz ilk başta anlamadık, uğraştık. Böyle bulduk. İlk görevimiz işte böyle 1 2 3 böyle şeyi değiştiriyor. Eline bir şey alıyor işte. Ne bu? Çekiç mi alıyor? Bir şey alıyor. Bu zaten böyle W, A, S, D falan. F de bir şeyi tutuyor. Eline alıyor. Burada görevimiz <clears throat> kutuları alıp depoya koymak. Yani şu şeylere koymak işte artık ne deniyorsa buna. 5 tane koyacağım bundan. Bir tane yazdı orada gördüğünüz gibi. Yukarıda sağda gösteriyor görevleri. <clears throat> Saat 5.30 olduğu için sabaha karşı fazla sesli konuşamıyorum. İnşallah sesimde sıkıntı yoktur. Evet, üçüncüyü de attık.
Tuna'nın kardeşimiz 8. makineyi açtı, inşaat makinesini. Operatör. Operatör Tuna. Bir şey lazım olunca çağırabilirsiniz.
Pardon.
Evet, 5 taneyi tamamladık. <clears throat> Şimdi duvar yıkmadayız. Bir dakika. Şu an duvar yıkmada değiliz. Şey yıkmadayız. Kırmadayız. He, şu tahta ne bu, tahta mı ne, öyle bir şeyler. Bu tahtaları kıracağız abi. 25 tane kıracağız. Seri seri böyle uğra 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 hemen kırıyorum. Şunları da kırıyorsun, evet, şunları da oluyor. Koca burada ev yıkılmış. Tuvalet gibi yerler kalmış. İlginç. Neyse artık. Ne olduğu da belli değil. Sadece görev için koyulmuş bir şey herhalde. Tamam, bu da tamam. Şimdi 15 tane duvar kıracağız. Böyle ağzını burnuna kırıyorsun duvarı. Arkadaşlar böyle hani şey görünümüne bakmayın. Hem kolay iniyor, indirebiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Yani 15 tane de tamamladım. İlk bölümümüz başarıyla geçmiştir. Normalde burada para veriyor. Bir dakika, benim sesim duyuldu mu? Tam olarak anlamadım. Normalde burada para veriyor bize. Biz bu görevi yaptığımız için şu an hiç para vermedi bize yani. Paramız gelmedi. Şimdi ikinci göreve geçiyoruz.
Furkan, bu izleyenler için sen bu şeyi yapsan iyi olmaz mı mesela?
Efendim.
Hani oyunu indirme linkini falan kolay bulsunlar diye bir link atabilirsin, koyabilirsin aslında.
Ya atabilirim aslında, olabilir. Yani şeyin altında, videonun altında koyarım.
Yani yardımcı olmuş olursun.
Güzel, güzel bir fikir. Yani çok yani zevkli bir oyun. Zaman geçirebileceğiniz bir oyun. Bir de çok da zor inmeyen bir oyun ama biz şu an lafa daldık. Direkt abi görevi yapmaya başladık. Neyse. Normal şeyde biraz para kazanıp bu kamyonu alıyorsunuz. Yani dozeri alıyorsunuz.
Dozer bir dahaki bölümlerde daha açıklayıcı anlatacağım. Şimdi birinci bölüm, ikinci bölümleri bunları oynadığım için gösteremiyorum size. İşte yine H'ye basınca nasıl hareket edeceğin orada, yani köşede gösteriyor size. W, A, S, D, Q, E, C ile böyle içeri giriyorsun. Yani yukarı kalkıdan aşağı E, Q, W ile kafayı oynatıyor. Buradaki görevimiz şu şeyleri kırmadan tuğlaları, şu yerdeki çıkıkları, artık çıkık mı toprak mı ne o daha çözemedik biz de. Bunları taş herhalde. Böyle kırmak. 76 tane kıracağız. Dozerin biraz kafası sıkıntılı bunun. Kafası oynar başlı. Oynar başlayınca hareketler falan çok zorlaşıyor.
Hani ikinci bölümü de mi çekiyorsun? Yani ikinci.
Aynen ikinci bölümdeyim şu an.
Peki.
Normalde bölüm bölüm değil aslında. Hani böyle bir şehir var. Nasıl diyeyim ya, ikinci bölüm bekleyin ya. İkinci bölüm bekleyin, orada daha ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Buradan şimdi anlatamayacağım. Görevler falan alıyorsun çünkü. Allah bak mesela ilk şeyi kırdık biz. Tuğlayı. Tuğlaya kafa attık. Yani 4 tane kırma hakkımız var daha doğrusu. 4 taneden sonra baştan oynuyoruz oyunu. Hop güm. <laughs> Bir tane daha kırdık, uçtuk kafasına. Şu an sen yardırmaya devam ediyorsun herhalde.
Yani 25 bin, ay 27 bin biriktirmeye çalışıyorum o yeni makine için.
Evet, 27 bin bir yeni makine gelmiş ona. Onu almak için 27 bin dolar mı? Dolar mı? Avro mu? Neyse artık. Para biriktirmeye çalışıyor.
Kaç kaldı? 3 tane kaldı. Hemen şuranın arkasında var sanırım. Oyun güzel bir oyun, sürükleyici bir oyun. Hani hep değişik şeyler. İşte diğer bölümlerde de görürsünüz veya siz oynarsınız. Zevkli bir oyun. 76 tane tamamladım. Şimdi 6 tane şey burada, bu biraz aslında yani İngilizcesi olan aslında çözebilir de bizim İngilizce olmadığı için biraz sıkıntı çekmiştik burada. Ama 6 tane ağaç kıracağım burada. Ağaç kıracakmışız. Bu biraz kötü olmuş ama <laughs> doğaya biraz zarar veriyoruz. Bu yüzden özür dileriz. <clears throat> 6 tane ağaç devirme görevimiz varken evet, mazotumuz bitti. Şu sol aşağıda gösterildiği gibi mazotun ibresi var. O sona gelince şey duruyor. Dozer duruyor. İniyorsunuz F ile. Şurada zaten işaretle gösterildiği gibi F'den alıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz, kendi kendine zaten şuraya yaklaştığınızda dolduruyor. Sonra yine çalışıyor işte, fullendi gördüğünüz gibi ibre. Böyle ağaçlara ileri geri yaparak böyle ağzına burnuna vurarak. Allah, yalnız arkada yine şeyi kırdım. Son hakkım kaldı. 6 tane ağacımızı kesiyoruz. Koparıyoruz daha doğrusu. Evet, ne ağaçmış ki yıkılmıyor. Yıkıl artık.
Makineyi aldım Furkan.
Aldın mı?
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Ve onunla ilgili olan göreve giriyorum. Bakalım nasıl bir makineymiş. Oha, gülle var ucunda. Gülleyle binayı yıkacağım.
He, gülleyle yıkıyorsun. Anladım.
Vay be.
Bayağı zevkli olur.
Bakalım nasıl olacak. İçine bakıyoruz. Yani rengarenk.
Evet. Allah. Aman. Son hakkımız kaldı. Onları da kırmayalım. Baştan oynayalım bu bölümü.
Bu ne oğlum?
Kral, evet. 6 tane yaptık. Şu an müziği dinliyoruz. 6 tane ağacımızı da kestik. Normal şu an para vermesi lazım bize. Yine bölümden geçtiğim için para vermiyor. Yani normal hiçbir şey gözükmüyor. Tamam deyince şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben kaç bölüm yapmışım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane bölüm geçmişim. Ben her gün tek tek bölümleri ikişer ikişer tek tek bölümleri bölüm çekeceğiz. Tuna'nın kardeşimizle, <clears throat> Tuna'nın arkadaşımızla.
Hmm.
Sabah 5.30 şu an saat. Evet, çıkalım oyunumuzdan da. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunla ilgili yorum atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tuna'nın bir şey söylemek ister misin?
Yo. Hayır. <laughs> Yani beğenirlerse seviniriz. Ya da nasıl beğenmişler mi ya da ne eksiklerimiz var falan. Tabii çok eksik var da.
Evet, yani çok eksiğimiz var. Eksiklerimizi de söyleyebilirsiniz.
Yani olsun, yorum atsınlar. Olumlu ya da olumsuz.
Evet.
Biz de ona göre şekil alalım.
Tuna'nın yorumlarınızı bekliyor. Ben abone olun, beğenin diyorum. Teşekkür ederim. Bay bay.